Herkese merhaba. Bugün, sağlık dünyasında sıkça karşılaştığımız ama bir o kadar da yanlış bilinen bir konuya değineceğiz. Soğuk algınlığına karşı antibiyotik kullanmak. Pek çok kişi soğuk algınlığının tedavisi için antibiyotik kullandığını düşünüyor. Ancak bu büyük bir yanlış. Soğuk algınlığı, virüslerden kaynaklanan bir hastalıktır ve antibiyotikler sadece bakteriyel enfeksiyonlara karşı etkilidir. Yani, soğuk algınlığına antibiyotik kullanmak hiçbir fayda sağlamaz. Üstelik gereksiz antibiyotik kullanımı, antibiyotik direncinin artmasına ve başka sağlık sorunlarına yol açabilir. Neden antibiyotikler soğuk algınlığında etkili değil? Soğuk algınlığı, burun akıntısı, hapşırma, boğaz ağrısı gibi belirtilerle kendini gösteren, virüslerden kaynaklanan bir enfeksiyondur. Antibiyotikler, bakteriyel enfeksiyonları hedef alırken, virüslerle etkili bir şekilde mücadele etmezler. Bu nedenle, soğuk algınlığınız varsa antibiyotik kullanmak, vücudunuzda herhangi bir değişiklik yaratmaz ve iyileşme sürecini hızlandırmaz. Peki ne yapmalıyız? Soğuk algınlığında antibiyotik yerine, bağışıklık sisteminizi güçlendirecek yöntemlere başvurmalısınız. Bol su içmek, istirahat etmek, dengeli beslenmek ve vitamin gibi bağışıklık sistemini destekleyen takviyeler almak faydalı olabilir. Ayrıca, boğaz ağrısı ve burun tıkanıklığı gibi semptomlarla başa çıkmak için ilaçlar ve doğal yöntemler tercih edilebilir. Eğer belirtiler uzun süre devam ederse ya da daha ciddi bir hal alırsa, bu durumda doktora başvurmak en doğrusu olacaktır. Çünkü bazen soğuk algınlığının yanı sıra bakteriyel bir enfeksiyon da gelişebilir ve bu durumda antibiyotik tedavisi gerekli olabilir. Sonuç olarak, soğuk algınlığı, virüs kaynaklı bir enfeksiyon olduğundan antibiyotiklerin bu hastalıkta hiçbir etkisi yoktur. Antibiyotiklerin gereksiz kullanımı, yalnızca sağlık açısından risk oluşturur. Bu yüzden, soğuk algınlığınız varsa antibiyotiklerden kaçının ve doktorunuzun önerdiği tedavi yöntemlerine başvurun. Sağlığınıza dikkat edin, doğru bilgilere sahip olun ve bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşarak yanlış bilinen sağlık mitlerinin önüne geçelim. Eğer başka sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.